Merhaba arkadaşlar. Bugün de Hız Yayıncılık, Matematik, Türkçe, Fen, İnkılap Tarihi, Din, İngilizce branş denemeleriyle birlikteyiz. Birlikte inceleyeceğiz. Matematik denememiz Hız Yayıncılık 6 denemeden oluşuyor. Tüm denemelerimiz sırttan silikonlu, kapağa yapıştırılmış, kolayca ayrıştırılabiliyor. Hız Yayıncılık biliyorsunuz sarı ve siyah tarzı, hem kapağı hem içeriğiyle beraber. Ön kapak arka sayfasında bir kare kod verilmiş. App Store veya Google Play'den rahatlıkla video çözümlerini ve cevap anahtarını indirebiliyorsunuz. Her kitapçığın üzerinde bir optik form var. Optik formda işaretleyip indirmiş olduğunuz cevap anahtarı modülünle beraber sınavınızı rahatlıkla değerlendirip doğru yanlış sayısına ulaşabiliyorsunuz. Matematik kitapçığımızı inceliyoruz. Birinci kitapçık. Bunun gibi toplam 6 denemeden oluşuyor. Soruların tamamı yeni nesil. Hız Yayıncılık biliyorsunuz okul, özel okul, devlet okulu, özel kurumlarda ciddi anlamda sınav, deneme sınavı, kurumsal deneme sınavı uygulayan bir yayın evimiz. Soru konusunda gayet profesyonel. Dediğim gibi tamamı yeni nesil, günlük hayatla ilişkilendirilmiş mantık muhakeme sorularından oluşuyor. Baskı kalitesi çok iyi. Sayfa mizampajı çok ferah. Aynı şekilde kitapçık işlerinde de sarı ve siyah hızın kendi tarzı uygulanmış. Kitabımızın arkasında cevap anahtarı mevcut, verilmiş. 6 denemenin cevap anahtarı mevcut. Matematik denememiz toplam 6 deneme 120 sorudan oluşuyor. Türkçemiz de yine aynı şekilde Türkçe denememiz 6 deneme. Az önce matematikten bahsetmiştim. Karekod arka kapakta uygulanmış. Ön tarafta optik formu verilmiş. Yine aynı şekilde fasiküller birbirinden rahatlıkla ayrıştırılıp bağımsız bir şekilde kullanılabiliyor.
Türkçe sorularımız da tam sayfa, yarım sayfa ve çeyrek olmak üzere tamamı yeni nesil sorulardan oluşmuş. Şurada gördüğünüz gibi. Cevap anahtarımız yine arka kapakta mevcut. 6 deneme, toplam 120 soru. Fen bilimlerine geçiyoruz. Yine kare kodumuz, optik formumuz. Bu da aynı şekilde sırttan silikonlu. Fen denememiz. Sayfa yapısı, evet, çok güzel sayfa yapısı. İkinci denememize geçelim. Baskı ve kağıt kalitesi de gayet güzel, gayet iyi. Tamamı dediğim gibi yeni nesil sorular. Toplam 6 denememiz. Uygulamaları indirmek için kare kod verilmiş ve denememizin cevap anahtarı yine 120 soru. İnkılap, din kültürü ve İngilizce toplam 6 deneme halinde işlenmiş. Tek kitapçık içerisinde toplanmış. Yine tüm sorularımızın video çözümlerini App Store ve Google Play'den indirebileceğiniz kare kod verilmiş. Cevap anahtarı kitapçık başında mevcut. Optik formu pardon. 6 İnkılap denemesi, 6 din kültürü, 6 da İngilizce olmak üzere toplam 18 föyden, kitapçıktan oluşuyor. İngilizce denememiz, din kültürü olmak üzere sırasıyla verilmiş. Arka kapağımızda yine aynı şekilde İnkılap tarihi, din kültürü ve İngilizce cevap anahtarları da mevcut. Hız Yayıncılık altılı deneme setine, ilk dönem tekrar konuları altılı deneme setine dilerseniz enhızlıkitap.com sitemizden kolayca ulaşabilirsiniz. Sizlere özel indirimle kolayca ulaşabilirsiniz. Şimdiden LGS'ye girecek tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.